Evet arkadaşlar, oyun merkezine hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle SPİNTİRES çekeceğiz. Ee, bu ilk videolarım olduğu için biraz heyecanlıyım arkadaşlar ama çektikçe heyecanım gidecek yani. Online lobisinden, çok oyunculu lobiden oluşturuyorum ama zaten kimse gelmez. Tepede oynayacağız arkadaşlar. Size göstermek istediğim bir yer var. Oradan onu göstereceğim. Hem de yani eğleneceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Ben şu an ne yaptığımı kafayı yedim ben şu an. Oyuna başlayacağım. Lobiyi terk et demişim. O yüzden çık. Hemen başlayalım arkadaşlar buradan. Sesim inşallah iyi geliyordur. Yani bir zır, zırıltı olabilir ama ben şu an farkında değilim. Sonra bu videodan sonra bakarım arkadaşlar. Buradan hemen hazırlayalım. Açık kosa koyalım sadece ya da hiç mi koymayalım ya da koyalım onu. Zaten e, o size sadece orayı göstereceğim. Bu, ah, bir de sabah yapacaktım arkadaşlar şunu. Bir saniye. Buradan hadi on yeter. Tamam. Motoru çalıştırayım. Ya şunu nereden aldın sen? Bir saniye arkadaşlar. Sizi biraz bekletiyorum. Onu gelişmişten diye. Ya, ya. Neredeydi o? Ah işte işte tamam. Artık gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Biraz uzakta ama en sonunda varacağız arkadaşlar. Oradan geçmek çok eğlenceli olacak. Göreceksiniz. Daha başka videolarda çekeceğim arkadaşlar. İlk Spintires'la başlayalım dedim. Bu arada mikrofon yani dediğim gibi az önce halen daha bir zırıltı gelebilir, tam bilmiyorum. Ya olsun. Onu düzeltmeye çalışacağım mikrofon alarak. Normalde alacaktım ama şu anlık alamıyorum maalesef. En kısa zamanda alacağım arkadaşlar. Hemen buradan. Bir saniye, buraya buradan mı gidiyorduk? Ben bakayım. Oo, ben biraz uzağa gitmişim arkadaşlar. Şuradan geçebilir miyiz acaba? Aha, yok işte uzağa gitmemişim aslında. Şuradan geçecektik sadece. Ben uzağa gittim zannettim.
Buradan böyle dümdüz biraz gideceğiz. Asfaltta arkadaşlar bayağı bir hızlı gidiyor bir de. Yanımızda aslında Mert arkadaşımız da konuk olarak olabilirdi. Onun işi varmış arkadaşlar. Bir de ben çok arkadaşlar diyorum. Yani rahatsız olursanız söyleyebilirsiniz. Alışkanlık. O yüzden. Buradan böyle mi gidiyorduk? Evet, buradan dönüyorduk. Abonelerimizi bekliyorum arkadaşlar. Yani sizin de istediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Ama ben bayağı çekeceğim yani. Yani oyunu bile çok güzel yapmışlar. Mesela böyle batıyor falan. Çok güzel bir oyun. Hem de eğlenceli yani, zevkli bir oyun. Ah, sabah olmuştu, ben ışıkları açık bırakmışım. Buradan biraz daha gidiyorduk. Hop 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 hop. Ah. Of. Yaklaştık arkadaşlar. Çok az kaldı. Ş- Aa, hatta gelmişiz bile. Şu suyu da geçtik mi? Hadi. Hadi hadi çık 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 çık. Heh, geldik. Çok eğlenceli bir yer arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Yani muhteşem hızlı gidiyor ve çok güzel. Biz keşfetmiştik burayı Mert arkadaşımızla. Hep buraya geliyoruz. Şimdi göreceğiniz gibi buradan bayağı bir kopacağız yani. Allah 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 Allah. Bayağı bir. Gördüğünüz gibi bayağı bir hızlı tekerlekler falan. Burada şimdi burası biraz şey. Burada. Of. Allah. Son anda döndük.
Buradan biraz daha iniyor bayağı. Çok değil de biraz daha inecek. Bu kadar. Buralarda bitiyor zaten arkadaşlar. Şu, eh, şurada bitiyor işte. Buralarda zaten gördüğünüz gibi çamurlu, bittiğini anlarsınız zaten. Bu bölümün amacı hem eğlenmekti hem de burayı size göstermekte, göstermekteydi. Bu arada tepede, tepede sadece burayı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani başka lobilere falan girmeyin. Tepede. Harita pardon, lobi dedim. Buradan tekerlekler batıyor. Hop. Aa, şuradan geçecektik. Göstermek istediğim o indiğimiz yoldu. Ama buradan biraz daha gidelim isterseniz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ben çok buralara gelmediğim için. Aslında geldim ama bir kere falan geldim. Genellikle oradan kayıp başa dönüyorduk. Kayıp başa dönüyorduk. Şimdi buradan ha, şuradan gidiyoruz. Buradan geçebilir miyiz? Heh, geçeriz tamam. Hop geçtik. Buradan da. Acaba haritada neredeyiz? Oo, keresteye doğru gidiyormuşuz tam da. Çok denk olmuş. Hadi. Ah, hadi. Çıktık buradan. Hadi bakalım, buradan dönüyoruz. Hop. Evet arkadaşlar, aboneliklerinizi bekliyorum. Daha yeniyim. O yüzden lütfen bir el atın yani. Çok mağdur durumdayım, görüyorsunuz. Oo, burası çok kötü yer. Şu ağaçları kesmişler. Kütüklerin böyle başları kalmış arkadaşlar. Çok kötü. Ben bir kere oraya girdim zaten çıkamadım. Yani bildiğiniz oraya bir daldım. Hayatta çıkamadım. O yüzden buradan kesin dönmemiz gerek. Ya da bir macera yaşayalım mı? Ne dersiniz? Hadi şuradan karşıya geçmeye çalışalım yavaş yavaş. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Buradan of.
Sakin, sakin, sakin abi. Sakin. Biraz geri. Oradan geçer mi onun altından? Heh, geçti tamam. Sakin. Of of. Oradan da geçtik. Buradan da geçti. Nereye doğru gidiyoruz? Oraya. Geçersek çok iyi olacak arkadaşlar. Bayağı bir eğlenceli yermiş. Tabii geçemezsin. Oo, ya burada işler karışıyormuş ya. Oo, bayağı bir çoğal. Biraz geri gidelim. Şuradan geçeceğim. Oo. Buradan şöyle mi? Heh. Şuraya girdik. Şimdi nereye gideceğiz buradan? Heh, şöyle gideceğiz. Şöyle bakalım. Hadi. Oo, oo, oo. Biraz geri gidelim. Şimdi şurada. Hadi, hadi geçtik tamam hadi. Of, daha varmış ya. Allah. Buradan geçersek iyidir. Vallahi iyidir. Çok karışık bir yermiş. Hiç sanmıyorum. Aa, başka bir yere takılmışız bir saniye. Allah, buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Yandık. Hop hop hop. Ama olsun arkadaşlar, başaracağız bunu. Hep birlikte. Yok, buradan olmayacak. En iyisi biz az önce geldiğimiz yere gidelim. Buradan. Mecbur buradan geçeceğiz. Buradan nasıl geçeceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Yani burası da çok karışık bir yer. Şuradan dönsek acaba buradan. Ha, şuradan, tam buradan geçmemiz lazım arkadaşlar. Hop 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 hop, hadi hadi yapacağız, başaracağız. Buralarda bir takıldık mı hayatta çıkamayız zaten. Video falan boş boşuna. Allah. Çıkıyor mu? Ah, Allah'tan takılmadık, çok kötü. Hadi hadi yaparsın koçum. Vallahi çıktık. Bayağı bir eğlenceli dönüş oldu. Of. Allah Allah. Of of.
Buradan nereye gideceğiz acaba? Yolun sonuna mı geldik? Bakayım. Yo, daha bayağı. Hatta daha en başlarında gibiyiz. Of of of, anam anam. Allah. Gitti. Allah. Arkadaşlar bir hareketle her şey mahvolabilir şu an. Gördüğünüz gibi halat atmazsak ölebiliriz. Ya da atarsak da ölebiliriz. Hadi şu dönsek. Oh be. Vallahi kurtulduk arkadaşlar. Allah Allah. Biz geldiğimiz yere mi geldik? Bana mı öyle geliyor? Biz galiba döndük, dolaştık, aynı yere geldik. Aa, kör nokta. Kör noktayı da açalım arkadaşlar. Bitirebiliriz. Zaten bugünkü göstereceğim yer az önce dediğim gibi orasıydı. Tepede. Aynı benim izlediğim yolları izlersiniz. Kolaylıkla bulabilirsiniz. Oo. Hadi. Oh, kör noktayı da açtık. Şuraya yanaştıralım arabamızı. Daha doğrusu kamyonumuzu. Hop, şuraya gir. Evet arkadaşlar. İlk videolarımızdan bir tanesinin sonuna geldik. Daha doğrusu ikinci videomuz. Evet arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim dediğim gibi. İzlerseniz de çok sevineceğim. Artık yani çok iyi olacak izlerseniz ve abone olursanız. Diyecek bir şey yok artık arkadaşlar. Zaten bölümümüzün de sonuna geldik. Burada bırakmak istiyorum. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen.